Dune Prophecy'nin 3. bölümü, Kız Kardeşlik Her Şeyin Üstünde, bizi Harkonnenlerin dünyasına götürüyor. Bu bölümde Harkonnen ailesinin acımasız ve soğuk dünyasına derinlemesine bir bakış atıyoruz. Bu bölüm, Harkonnenlerin buzlu ve acımasız ana gezegeni Lankiveil'e geçiyor. Lankiveil'in sert iklimi ve zorlu yaşam koşulları, Harkonnenlerin gücünü ve acımasızlığını yansıtıyor. Genç Valya ve Tula Harkonnen ile tanışıyoruz. Onların gelişim yıllarına şahit oluyoruz. Bu iki kız kardeşin, Harkonnen ailesinin gelecekteki liderleri olarak nasıl şekillendiğini görüyoruz. Bölüm, gücün mutlak ve ihanetin yaygın olduğu Harkonnen hayatının sert gerçeklerini ortaya koyuyor. Harkonnenlerin dünyasında güç ve ihanet iç içe geçmiş durumda. Bene Gesserit'in manevi dünyasına tezat oluşturarak gelecekteki çatışmaların zeminini hazırlıyor. Bu zıtlık, hikayenin ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkacak olan büyük çatışmaların habercisi. Sevgilerini, sadakatlerini ve ortak hırslarını, aynı zamanda anlaşmazlık tohumlarını da görüyoruz. Valya ve Tula'nın ilişkisi hem sevgi hem de rekabetle dolu. Valya'nın kurnazlığı ve Tula'nın ahlaki mücadeleleri, onları hırs ve güç tarafından yönlendirilen karmaşık karakterler olarak tanımlıyor. Bu iki kız kardeşin hikayesi, Harkonnen ailesinin geleceğini şekillendirecek. Kız kardeşlik her şeyin üstünde, hikaye anlatımı ve karakter gelişimi arasında bir denge kurmakla boğuşuyor. Bu dengeyi sağlamak, izleyiciyi hem karakterlerin iç dünyasına çekmek, hem de hikayenin akışını korumak açısından kritik. Bölüm, Valya ve Tula'nın geçmişindeki önemli olayları ortaya koyan geçmiş hikayelerle dolu. Bu hikayeler, karakterlerin motivasyonlarını ve ilişkilerini anlamamıza yardımcı oluyor. Bu geri dönüşler önemli bağlam sağlarken, bazen anlatım akışını kesiyor. Anlatının temposunu yavaşlatıyor ve izleyicinin dikkatini dağıtabiliyor. Harkonnen vahşetini vurgulamak için kullanılan, kardeşlerinin ani ölümü aceleye getirilmiş gibi hissettiriyor ve duygusal yankıdan yoksun. Bu olay, izleyicinin karakterlerle empati kurmasını zorlaştırıyor. Bu derinlik eksikliği, izleyiciyi karakterlerin kederi ve öfkesinden biraz uzaklaştırıyor. Karakterlerin yaşadığı acıyı tam anlamıyla hissetmek zorlaşıyor. Hikayenin daha ölçülü bir şekilde anlatılması, olayların daha etkili bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayabilirdi. Bu, izleyicinin hikayeye daha derinlemesine bağlanmasını mümkün kılardı.
Kız kardeşlik her şeyin üstündenin kalbi, Valya ve Tula arasındaki ilişkide yatıyor. Harkonnen zulmünde dövülen bağları, bölümün duygusal çekirdeğini oluşturuyor. Ancak güç arayışlarında yolları ayrılıyor. Valya, hırs ve intikam tarafından yönlendirilerek Bene Gesserit'e sızıyor. Sadakat ve ahlaki pusulası arasında kalan Tula, kız kardeşinin planları için bir araç haline geliyor. Bölüm, gücün en güçlü bağları bile nasıl aşındırabileceğini, Tula'nın yaptıklarının doğruluğunu sorgulamasıyla tasvir ediyor. Kız kardeşlik her şeyin üstünde, gücün yozlaştırıcı etkisi hakkında bir uyarı niteliğinde. Valya'nın hedeflerinin peşinden acımasızca gitmesi, Harkonnenlerin tahakküm hırsını yansıtıyor. Bölüm aynı zamanda Bene Gesserit'in yöntemlerini eleştirerek, onların tehlikeli kibirlerini vurguluyor. Manipülasyonları ve entrikaları, kız kardeşlik her şeyin üstünde sloganlarındaki ikiyüzlülüğe işaret ediyor. Birlikten bahsederken, eylemleri genellikle başkalarının iyiliğinden çok kendi gündemlerini önceliklendiriyor. Bene Gesserit içindeki bu iç çatışma, iyi ve kötü arasındaki çizgileri bulanıklaştırarak karmaşıklık katıyor. Kız kardeşlik her şeyin üstündenin ilgi çekici bir yönü, Harkonnen kız kardeşlerin düşünen makineleri kullanması. Bu yasak teknoloji, planlarına bir entrika katmanı daha ekliyor. Düşünen makinelerin varlığı, bunların nasıl elde edildiği ve Dune evrenine etkileri hakkında sorular ortaya çıkarıyor. Bu gizem ve gerilim kullanımı, anlatıyı derinleştiriyor ve bir önsezi ve beklenti duygusu katıyor. Kız kardeşlik her şeyin üstünde, karakter odaklı anlatımında başarılı. Bölüm, Valya ve Tula'nın ruh hallerine iniyor ve incelikli bir portre sunuyor. Valya'nın korkmuş bir çocuktan güçlü bir başrahibeye yolculuğu hem büyüleyici hem de korkutucu. Genellikle kız kardeşinin gölgesinde kalan Tula, karmaşık bir karakter olarak ortaya çıkıyor. Valya'ya olan sadakati, giderek şiddetlenen eylemleriyle boğuşurken sınanıyor. Bölüm, izleyicinin Harkonnen ailesine bakış açısına meydan okuyarak, onların sevgi, sadakat ve şüphe kapasitelerini ortaya koyuyor.
Kız kardeşlik, her şeyin üstünde, kusurları olmasa da derin bir bağ ve karmaşık ilişkilerle dolu. Dune Prophecy'de önemli bir bölüm görevi görüyor. Bu bölüm, izleyiciyi büyüleyici bir dünyaya davet ediyor. Harkonnen kız kardeşlerin dinamiklerini ve iktidara yükselişlerini araştırarak karmaşık bir anlatı için zemin hazırlıyor. Onların güç mücadelesi ve stratejik hamleleri izleyiciyi ekrana kilitliyor. Güç, ihanet ve yasak teknoloji temaları Dune evrenine derinlik katıyor. Bu temalar, hikayeye daha fazla katman ekleyerek izleyicinin ilgisini canlı tutuyor. Tempo sorunlarına ve ağır açıklamalara rağmen bölümün güçlü yönleri, karakter gelişimi ve ilgi çekici sorularında yatıyor. Karakterlerin içsel çatışmaları ve dış dünyayla olan etkileşimleri hikayeyi daha da derinleştiriyor. Harkonnen kız kardeşler ve Bene Gesserit arasındaki karmaşık entrika ağı ve gerilim, ileride heyecan verici bir yolculuk vaat ediyor. Bu gerilim, izleyiciyi sürekli olarak merak içinde bırakıyor. Kız kardeşlik, her şeyin üstünde, güç, hırs ve kontrolsüz arzunun sonuçlarının ilgi çekici bir keşfi için başarıyla zemin hazırlıyor. Bu keşif, izleyiciyi derin düşüncelere sevk ediyor ve hikayenin devamını sabırsızlıkla beklemelerini sağlıyor.